Evet, yanımızda Batu Bozkan var. Abi nasılsın?
İyiyim valla, koşturuyoruz. Yemek yedim az önce ilk defa.
Evet, afiyet olsun.
Çok heyecanlı bir anda benim açımdan.
Afiyet olsun.
Gayet güzeldi. <laughs> Tabii.
Abi sana çok güzel sorularım var. Şimdi mesela bir tane yayıncı olmak isteyen birisi oyun yayıncısı olacak ama sistemi yeterli değil. Bu durumda abi GeForce Now yardımcı olabiliyor mu kendisine?
İnternet iyiyse. Çünkü hem yayın yaparken minimum 8000 bitrate internet göndermen lazım. Upload'da gönderirken senin internetin kasmaması lazım ki GeForce Now'da düzgün gözüksün.
Evet.
Hani birçok denklem var ama bu denklem gözüksün tabii. Çünkü ben hani benim kendi yayınlarına bakabilirler. Ben Path of Exile 2'yi oynarken bir hafta boyunca oyun çıkışından itibaren ben GeForce Now'da oynadım ve bunu sponsorlu olarak yapmadım, hatta söyleyemedim de çünkü o zaman açıklanmamıştı Ultimate'ın geleceği.
Evet.
Ben de çöktüğü için ben böyle yapmak zorunda kaldım ve insanlar anlamadı. Anlayabileceği de bir noktada değil. Yani o noktaya geldik ama işte dediğim gibi hani birçok yani yıldızların şey olması lazım, buluşması lazım. Hem düzgün internet, düzgün altyapı, hız da otomatik olması lazım.
Anladım.
Ama o durumda evet artık yani masrafa gerek yok, azaltmaya.
Evet. Ya o durumda direkt olarak rahatlıkla yayınlarını yapabilirler.